Yüreğimizin derinliklerine kök salmış bir çınardır kavgamız. Ummana ulaşmak için coşkunca yatağına sığmadan akan ırmaktır sevdamız. Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in bileklerine kelepçe düşmüş, Mahir'in o dağ yüreğine tarifi imkansız sızılar. Bağrına saplanan hançerdir boyunlarımıza yağlanan urgan. Ölüme sayılan günler özgürlüğe sayılsın diye düştü yola Mahir, bastı tetiğe.
Şarkışlaya düşürmesin oy. Allah sevdiği kulunu oy. Gemerekte çevirmişler denizi gezmişin yolunu. Gemerekte çevirmişler denizi gezmişin yolunu. Gece Elmalı'da kalmış oy. Hamamcı Ali'yi sormuş oy. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş. Olaydım, olaydım oy. Okur yazar olaydım oy. Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Yusuf mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım.